Dişlerime bakın, bir yudum kahve içmeyeyim ki. Ama bende bir çözümü var.
Kesinlikle hayır. Öncelikle arkadaşlar zaten herhangi bir şekilde diş beyazlatma tozu, diş beyazlatma pastası, aktif kömür dediğimiz bu tip ürünleri zaten dişinizi fırçalarken kullanmamanız gerekiyor. Çünkü bu ürünler dişinizdeki rengini veren mine ve dentin tabakasına zarar veriyor. Mine tabakası beyaz rengi veren kısım, dentin de biraz daha sarımtırak bir renk veriyor. Sen gider mine tabakasını aşındırırsan gerideki dentin tabakası zamanla dişe rengini vermeye başlayacak. Doğal olarak da dişin rengi sarıya kaçacak. O yüzden bu tip ürünlerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Ben bunun yerine çok sık diş fırçalamamakla beraber kalkıp hidroksiapatit içerikli bir diş macunu kullanabilirsiniz. Çünkü dişin yapısında hidroksiapatit kristalleri, mineralleri var. Bunlar da dişe aynı zamanda mine tabakasını güçlendiriyor. Diş eti çürüklerini engelleyebiliyor ve dişi de bir nebze beyazlatabiliyor. Bu noktada yani bu tarz bir ürün bulursanız piyasada kullanabilirsiniz. Benim kullandığım Zubio'nun şöyle hidroksiapatit içerikli bir diş macunu var. Dilerseniz bu tarz bir ürün alıp kullanabilirsiniz. Faydasını yani uzun vadede görürsünüz. Kısa vadede böyle beyazlatıcı etkilere kanmayın.